Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere devlette işleyiş neden kötü bunun sohbetini edeceğim. Arkadaşlar, öncelikle devlette işleyişin kötü olmasının sebebi bence denetim olmasıdır. Düşünsenize, sizin okula gidiyorsunuz ve okulda müfettiş geliyor ve sizin haberiniz var daha önceden. Hazırlanıyorlar falan müfettiş gelecek diye, böyle bir denetleme alabilir mi? Bir şey önceden haber verilirse nasıl denetlemesi olacak ki? Çok saçma. Hani bunu illa yaşamışsınızdır. Denetleme hiç sıkı değil. Mesela devlet memuru olduğunuz zaman yüz kızartıcı bir suç işlemediğiniz zaman atılamıyorsunuz. Sorun da burada. Çünkü siz atılamazsanız işinizi doğru yapmanız gerekmez. Ya da sizi doğru yapmaya itecek şey olmaz. Arkadaşlar, insanlar ahlaksız, kötü niyetli veya kendi çıkarları uğruna işler yapabilirler. Yani dediğim hani böyle işini doğru yapmamak gibi. Çünkü güvence altına giriyorlar ama sen bunu denetleyerek durdurmak zorundasın. Eğer denetlemiyorsan ikinci çözüme gideceksin. İkinci çözüm nedir? Özel sektöre bırakma. Özel sektöre bırakmak da belli başlı sınırlamalar gerekiyor. Neden? Çünkü inanılmaz ekstra sıkıntı şeyler çıkabilir. Bunu ne bileyim sınırlaman gerekiyor. Şu kadar üstten yapamazsın. Şu kadar fiyata, ne bileyim şu kadar süreden geç yapamazsın. Şu sürede belirtmek zorundasın gibi. Böyle küçük kısıtlamalardan sonra özel sektöre bırakırsanız zaten özel sektörün elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışacaktır. Çünkü rekabet var arada. Rekabet olduğu zaman da bu her zaman müşterinin işine gelir. Bizim Türkiye'de siz bakmayın milletin böyle tekele övüp durduğuna. Garip geliyor. Zaten zengin bir ülke değiliz. Hani rekabet olmasa daha iyi. Ama ben anlamıyorum milleti. Siz özel sektöre bıraktığınız zaman dediğim şekilde en iyisini yapmaya çalışacaklar. O yüzden böyle saçma sapan olaylar olmayacak. Çünkü bilirsin ki eğer en iyisini yapmazlarsa müşteri diğer markayı veya diğer iş yapanı tercih edecektir, sizi değil. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.